Bir zamanlar bir bankta anne ile kız oturuyordu. Diğer taraftan bir anne ile kız geldi. Saçlarını taradıklarında saçlarından altınlar dökülüyordu. Bunu gören anne kız çok şaşırdı. Tarağı aldıklarında, saçlarını taradıklarında onların da saçından altın döküleceğini düşünmüşlerdi. Fakat bir de baktılar ki pislikler döküldü ve çok üzüldüler. Anne kız oradan gittiler. Küçük kız çöpten birazcık çöp toplarken bir anda iki tane taç buluyor. Taçları alıp mutlu bir şekilde eve gitti. Tacın bir tanesini annesine taktı, diğerini kendine. Bir anda saçları elmas saçlara dönüştü. Anne kız çok mutlu oldular. Saçlarını taradıklarında yerlere artık elmaslar dökülüyordu. Tabii ki bu durumda çok mutlulardı. Günler geçiyordu, aylar geçiyordu, yıllar geçiyordu, yıllar geçmeye devam ediyordu. Ve yıllar sonra anne kız çok zengin olmuşlardı. Küçük kız gezmeye çıktığında yıllar önce o saçları altın olan anne ile kız gördü. Durumları çok kötüydü. Annesinden onlara yardım etmek istediğini söylediler ve anne kız geldi. Onlara elmas verdiler. Bir zamanlar onlar vermemişti ama saçları elmas olan anne kız onlara yardım etti. Mutlu bir şekilde gitti.